Güzel evet. Bu şey değil mi?
Çıkmadı.
A K'ye falan da güzel şeyler gelmiş.
O Ekrandaki ekrandaki çıkmadı dediğin skin Emir.
Oğlum. Glock on sekiz çok iyi amına koyayım.
Ne?
O ekrandaki şu an skin çıkmadı dedin ya, Gold Gem o da.
Abi gold gem gold.
Gold gem bu nasıl gold? Sarı yok amına koyayım.
Oğlum Glock gördün mü Hobbit?
Hayır gold değil lan, silver gem oluyor bu. Mert.
Emir.
Ha.
Olabilir, bunda silver da vardır muhtemelen.
Gel ekranıma.
Sınırsız alınıyor beş adet bitince.
Silver, gold, blue var.
Alalım mı beş tane Eray?
He.
Ben aldım, açacağım.
beş tane.
Bir tane gem var.
Ha gel. beş tane anlıyorum bak zaten.
Aha hadi bakalım.
beş tanesi kaç paraya geliyor? Ya yine para gitti ya.
İlk anahtardan.
Açıyorum.
Abi gelse var ya ananı sikeyim.
Ne yazmışlar Emir'in chat'e? beş tane alabiliyor, alabiliyorsun biletleri maksimum. Bitirince tekrar satın alabiliyorsun.
Başlıyorum.
Ne bu sınırsız battle
Neden bir
Hadi lan.
pass getirmişler.
tane açabiliyorsun ki?
Ay ananı sikeyim.
Ya ananın amına koyayım ya.
Eray bak yukarıda bak kazanan kredi kaç tane var orada?
Tamam bir tane açabiliyorsun.
üç, altı, dokuz, on.
Bunların hepsini tamamlayınca mı?
Eray.
Heh.
on kere beş. Eray iki yüz elli kredi alabiliyorsun total beş taneden.
Bitince bir daha alabiliyor musun işte.
Tamam dur ben bir tane daha alayım.
Ama öyle işte bunu düzenli oynayıp kasman gerekiyor amına koyayım.
Abi ne kadar kötü geldi.
Evet.
Oynarız abi, ne yapalım, oynarız ya.
İçime.
Ha, ama ben M dokuz istiyorum ya.
Vaponi Vaponi.
Takas edelim.
Zıplayamadım amına koyayım.
Harbi mi diyorsun?
Şaka şaka.
Ha. <laughs>
Ama
Salon yayını mı? Salon yayını özlediniz mi la chat?
B gibi ama.
Aa yok.
Geçen yaptık baranda.
yine geldi tryhardlar amına koyayım ya.
Öyle oğlum herkes win için oynuyor şu an. X P kasılıyor ya.
Bir dakika sanırım B duydum. B B B B B B B.
Döndüm.
Hepsi mi?
Döndüm ben de.
Ananı sikeyim ben çok iyiyim ya.
Atladılar mı? Atladılar mı?
Atladı. Biri bir şeyde şurada.
Gidiyorum arkalarından ben.
Eray solda, Eray solda, Eray solda.
Helal.
Bravo man.
Ananı ardını sikeyim çok iyiyim ya.
Ben daha iyiyim.
İyisiniz bravo.
İyisiniz iyi.
One tap şurada geçerken.
Düşüneyim ben bir şeyler. Kaç kişilik düşüneyim?
Ya düşün kaç kill olduğunu sonra karar veririz ya.
Tamam.
Cidden mekana gidince bile kafamız sikiyordu, bölünüyorduk böyle masa masa amına.
Ben kaçtım amına koyayım.
Top mid yok, top mid yok.
Kanka B'de de hiç ses yok ki. A mı bekliyorlar acaba? A.
Mid'im bekliyorlar ama.
Lower var galiba. Kapışıyor biriyle. Mid çıkmadı.
Bir red lower vardı da. Top mid'e baksana Falcon.
Bir tane A arkası var.
Top mid bende. B'ye dönebilirler. Smoke atayım mı? Attım bir tane. Aha. O bomba A'da.
Onunu sikeyim korktum burada A'da korktum. Lower.
Palas var abi bir tane.
Ben bir tane palas.
Palas. Bombaladım onu. Kobe. Ben gidiyorum ben gidiyorum onu alırım. Canas.
Flash at. Ah! Tam flash aldım yine var ya.
Deagle alsanıza bir tane ya.
Nerede?
Şimdi hazır mısınız?
Ben onu satıp onu alacaktım.
Mid'den, mid'den bir tane one tap geliyor. Haydi bakalım.
Oo top mid çıktı. La kon var. Kon önü var.
Buraya gelmeyecekler.
Kanka bunlar ne yapıyor ya? Bomba burada.
Bir can Hobbit helal. Aleykümselam canım.
Bomba nerede?
Bilmiyorum ki Ensar.
Palas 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 eleman palas.
Bekle.
Ay! Atladı. bir H P, bir H P.
Hobbit öldü o bombaya.
Side'da side'da.
Öldü öldü.
Let's go. Aldım A K.
Görevleri yapmaya çalış. Görev ne var ki? Nerede gözüküyor görev ama? Oo Hazal. Hayırlı uğurlu olsun.
Hızlıca evleniyor mu lan?
Aynı mami.
Allah büyük. Okulu bitsin.
Gireceğim mi minik?
Ha?
Ya Hazal kaptırıyorsunuz bayrakları. Sonra benden istiyorsunuz. Oğlum görev yok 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 görev yok yavrum.
Peki Battle Pass değer mi sizce?
Yani uğraşacaksan
Oğlum iki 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 rampa.
Benim takımda bir tane bile olmayacak.
Yolculukta full uyudum ya. dört saat uyudum, eve geldim on saat uyudum bir de üstüne.
Falcon bomba attım.
Kapa çeneni.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Eray koçum İstanbul'da
Helal düzcü.
çok iyi.
Baş... Oo.
helal olsun.
Çok iyi.
Kanka ben adam görmüyorum ha.
Bu ne lan?
Yok hiç hiç olmaz.
Ama çok sallanıyor.
Yok be. Çok yarrak gibi duruyor ama.
<laughs> Ben de sana anahtarlık almışım, bak o daha güzel.
<laughs> Onu verdin mi?
<laughs> Onu onu order inşallah sokmaz bir yerine.
Mid var mid.
Smoke geldi mi de.
Ama buraya bir sen attın değil mi?
Ben attım kanka ya.
Hobbit rampa, Hobbit rampa, rampa, rampa.
Konda var Emir abi, dikkat et.
Frozen bekle, bir elim ısınsın. Elim ısınsın, sen de bir v bir.
Hobbit rampa baya yakın.
Bomba bende.
Oğlum adam mid çıkmış Falcon.
Kanka smokluyum ya.
Jungle'da, jungle'da biri, jungle'da. Minik adam jungle'da bir tane.
Abi M dört tableti Allah kahretsin ya. Heaven.
Kanka bu elemanlar niye böyle oynuyor?
beş bir beş bir yere dağılmışlar ya.
Evet, mid var.
Ereği böyle erense yaptım İstanbul'da.
Dober'ın orada.
Var mı short?
Kon, Eray Kon.
Ya bak baktım baktım çıkmadı.
Ah timingini.
Baktım baktım çıkmadı.
Orada hakem olsa ölmüştü adam. Ben hasar yememiştim.
Kardeşim ben senle böyle be, direkt bedavaya beş v beş atmam.
Rezil.
Onu bir sağında.
Aha.
Sağda var lan sağda.
O ne oğlum?
Ulan vurdum da diğerini duydum
Öldü ki amına koyayım.
Bak böyle oynuyorum şu anda ama böyle oynuyorum sayılmaz.
ha.
Adama doksan dokuz vurmuşum lan.
Herkes bug yapıyor amına koyayım.
Ne bug'ı?
Hızlı
Frozen bekle.
Speed.
koşma speed boost bug'ı yapıyor. Normal oynayan yok oyunu bak yemin ediyorum.
O ne lan, var mı öyle bir şey?
Evet speed boost bug'ı kullanan herkes mid'e smoke geldi bu arada.
Kasanın camı şey yaptı ya.
Orospu çocuğu ya. Attı bombaya bak.
Evet evet, olur olur.
Ya o ne amına.
Teşekkür ederim Saltırım.
Mid'de var daha short dikkat. Eray. Nasıl tam olarak?
Short mu?
Helal.
Short'ta vardı öldü de yani.
Parmağım hala. Ah. Palas. Palas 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 kanka.
Nereye gitti oğlum mermim?
Oğlum bu ne lan? Bu ne bu ne ya?
Bir klip alsanız oraya.
İngilizce alırsan oyun.
Nerede? Kanka.
İnfosu yok diyecekken. Evet.
Sana gelirler ya.
Bizler B kurarlar kanka bunlar. Şimdi bak gör. Mermin
Amına koyayım bombanın gelişi gördüm.
Ananın amı! Bak bir de vurdu ya.
Bir gamı götü de attım mı? Ne oldu lan kike?
Kanka.
T R'de sıkıntılı şu an sanırım.
Te
Evet bugünkü bayağı problemli ya. Bakalım ne olacak yine.
bu hafta arayüz değişiyor. Ondan o- dolayı olacak diyorlardı ama.
Aa, under da geldi. Oğlum. İki mid bir under. Bir bakın.
Ee, evet bomba orada.
Bomba konda.
Abi çok kötü kaldım. iki mit. üç mit.
Öf.
Amına short'ta.
Bir dakika.
Geçiyor short'tan.
Nasıl moral verdim ama?
Granite, granite, granite.
Dön ona.
Tamam. Mid'i kırabilir misin Eray?
Kırayım.
Benim yan yanıcım var.
Abi rampa var. Ya yine bomba attı ya.
Rampa öldü bir tane de.
Bir tane mid bir can.
Çok iyi.
Ne? B'de var arkadaşlar adam A P.
Evet belki mid'e bomba atsın öldüreceğim de bomba yok. Bir can. Hop.
Anka ya.
Bak şimdi bak short.
O gibi oynadım.
Ay benim amı.
Bunu vursam bir epik olurdu da.
Onu vursa yayıncı olur muydu? Onu bir sorun sorgulamak lazım.
Çok sıcak ya.
Ananı sikeyim çok korktum. Orospu çocuğu çok korktum. Bekliyormuş. Ah.
Hızlıca. Hızlıca.
Galiba susturucu var.
Hızlıca. Hızlıca. Or
Ya!
Headshot attım birine. Kur attım.
Hızlıca bayıldı. Var mı midlere? Kimle kapışıyorsun?
Kanka.
Manyağım kanka. De deli deliyim. Var tabi biri.
<laughs>
Sen nerede? <laughs> Evet, Discord'a gelirsem orospu çocuğuyum şekli mi?
He, tamam konuş.
Ha, tamam konuş dedi şimdi.
Alo.
He.
Efendim.
Oğlum sen hasta, ruh hastası mısın sen?
Hemen muteyi açtı.
Oldu.
Tam kızla konuştuğunu anlamadık sanki.
Ne oldu? Trip atıyorum ona.
Oğlum bilgisayar oynamak çok zor ya.
Amına koyayım kanka, bu ne yapıyor burada ya?
Arkadaşlar biz büyük yaşlanmışız ha, ben onu fark ettim. Ee, Loveş var bir tane, önüne çıkacak orada. Bomba atsan ölür, bomba atsan ölür, bomba at ölsün. Helal olsun. Bu çocuk adamın.
Aynen işte aradığım smoke. O gizli tarif.
Ya. Bence buradan geliyor he.
Hmm, o seni görür öyle biraz daha geri git.
Şöyle.
Ay, o görür şu an burada. Aha, arkanı görmeyecek şekilde. Duvara tam köşesine yaslan. Smoke içi düz. A
Hissetmişim, geliyor sana. Nice nice A P.
A P var tam arkasında.
İyi lan, kolay oluyor ha oyun, hadi.
Al bakayım çocuk adam o mu?
He.
Sağ ol Ömer.
Ben de çıkmadım.
Aynı senin gibi oynamıyor mu ya?
Ona sadece böyle şey diyorlar.
Burada bir ara bayağı kuyruk vardı
Bulgur falan diyorlar böyle.
He işte oyun o yüzden.
amına koyayım.
Bulgur. Çiğ köfte neyden yapılıyor ki?
Ne oldu lan?
Bulgur.
Hayır yani.
He amına koyayım.
Anla çiğ köfte diyor ki sadece bulgur. Anlasana abi işte.
He sen anladın.
Çiğ köfte değil sadece bulgur mu diyorlar?
Evet. Yani
Çiğ köfte sadece bulgur.
Bulgurdan.
diğer şeylerini düzgün yapamıyormuş.
E, Glock'tan tek headshot yedim, bayağı iyi.
Kanka bu adamlar palası yaktı neden?
Kanka ama bak.
Ama bak neredekini yaktı?
B niye boş? Neden?
T'deki palası yaktılar kanka.
Abi abi bir tap kon konun konun da adam. Ve B de var.
Ya ananı avradını sikeyim ya.
Laz Laz damarı patladı.
<laughs> Harbiden sinirden.
<laughs>
Çiğme gitti amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim ya.
Bizi biliyorlar kanka.
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Bomba attılar galiba.
Kanka.
Şive kaydı amına koyayım.
Kanka ben oğlum ben T'de
Ya bu ne oğlum?
Oğlum bu ne?
Bu ne amına koyayım?
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Ee, ben T'den dönüyordum. Bu adamlar palası niye yaktı?
Evet ben seni izliyordum.
Vurdum ya.
Neden amına koyayım?
Duydular mı seni?
E bizim para verdim. Hile kullanmam lazım.
Tabii tabii.
Ne yapıyor tabii.
Vay oye ya.
Aa, bir tane daha var. Girdim.
Ben yayın dışı bastı eğlenceden devam. <laughs>
<laughs>
Ee, A W P uzakta bekliyor.
Ha rushlamayın ya.
Başlamam ki pusuyor mu oldum yerde? Neredesin?
Vurdum bir H P.
İstanbul kızları neredesiniz? Nerede?
Nerede? Nerede?
O Bolt hile
Rampa bir H
Alınır mı?
bu arada.
P.
Kanka Cradles tabii aldı.
Bolt hile, dızcı da hile.
Ben de almayı düşünüyorum bıçak satılırsa.
Bolt!
Ama kasman lazım float. Yani valo molo oynamayacaksın.
Bolt deyince aklıma rast geliyor ya.
Ramişko.
Oğlum. Arada biz kaynadık ya amına koyayım ya.
Ramişko Battle Pass aldı mı? Neyi aldı?
Yine yaktılar palası kanka. Dönüyor bunlar galiba yine.
Çok spam seni banlarım.
<laughs>
Spam yok kardeşim, muhabbet edin ya.
Şaka gibi amına koyayım ya.
Nereye git git oradan git. A P falan var fazladan alırsın belki.
Param yok ona verecek. Oynamıyor, artı oynamıyorum.
Yok oynamayacağım orada abi.
Oynamıyorsun.
Öldürürler sonra beni.
Ama arada bir oyna.
Short gelir mi mid?
Arada bir arada bir oyna yani.
Short gelir mi mid? Aynen.
Kasarız.
Virgülü yok amına koyayım.
Yani midden short gelir mi?
Yoksa V S'de eline veririm he.
<laughs> Midden short gelir mi? Anladın mı? Anladın.
Bak veririm eline.
Short'tan mid gelir mi short?
on K çıktım.
Kal abi sen kal havada kalsana.
Gel aşkım. Gel kuzucuğum, bebeğim benim.
Ha? Bunlar fake attı bu arada.
Abi bak sorumu cevaplamadınız ama hala short'tan gelir mi?
Kesin A gelecek bunlar ya. I don't know man. Arkadaşlar ben psikoloji kitabı okuyan bir adamım. Bu adamlar palası yakıp e, fake attılar. A girecekler.
Bu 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 oyna.
İyi izleyin. Evet A geliyorlar. Geliyorlar bak. Dedim. Bir bir kere bir, kere, bir kere beni tam bırak vuracağım.
Abi Palas'ta bana bakıyor vur. Bana vur. Palas'a Palas'a bana vur.
Tam vuracağım. Bu kadar. Oğlum sana diyorum ki.
Son mermisiyle vurdu.
Al kitap gör bak.
Oğlum şey Rami'yi engel şey arkadaşlıktan çıkarmış.
Kim?
Gördük.
Ee, şey oyunlarıma bakıyor diye. Ben tavsiye istiyorum kanka.
Ben onu da anlamadım.
Headshot attı bir tane.
Zaten herkes görebiliyor ki bunun aldığı oyunları.
Oh verdim ağzını bir. Bir daha içer.
Kime sıkıyorsun lan?
Kanka öleceğim mi? Heh.
Short'tan var lan. Short'ta birini gördüm sanki.
Öldü öldü.
Silüet mi gördüm short'ta amına koyayım?
Abi City'ye baksana ya.
City de galiba bu adam. Aynen.
Helal.
Ya.
Kim yaptırdı ses duymamak için kanka?
Ha sanırım anlamadım ki ben de.
Aynen aynen.
Yayın izliyorsun. <laughs> Ben biliyorum nerede. Bedava var.
Amına kodum eşeği bir çekil la.
Sanırım şurada.
İzle bedava.
Headshot yedim senin yüzünden.
Bombadan bana tıkıyor atmayın. Kanka bom tarihin en kötü bomba takımı.
A K'm var.
Aa amı yandı lan.
Ben herkese vurmuşum amına koyayım. Bu ne?
A K'mi alın Palas'ta A K var.
Alayım.
Ne deniyor bunun adını? Unuttum amına koyayım.
O hala kasıyor gibi ya. Order niye prison oynuyor tek başına?
Aa sallanıyor.
Mal.
Kanka. Armor almamışım.
Oğlum şu flash hiçbir işe yaramıyor. Şunu atmayın artık.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kanka.
B'ye mi giriyorsunuz lan?
Bilmiyorum, zızcı girdi amına koyayım.
Hızlı ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Gelsene abi.
Gelim abisi.
Öldüm kitchen'da.
Yanıt verilmiyor kick'te şu an. Yan...
Team nerede team?
Şey etiketleyin.
Kitchen kitchen tek adam kitchen.
Etiket atın arkadaşınıza. Ee, girmesi.
Orada orada. Orada minik orada.
Bir candan öldüm.
Şş, bir tane daha bomba.
Ha, uğurluk, uğurluk iğrenç gözüküyor.
Çok sallanıyor bir de ya. Hoptik hoptik.
Ya ben de sıkıyorum yani
Oğlum kanka niye
Ha, takımın
ama
ölüyorsunuz siz?
takımın smoke'ları bitiriyor. <laughs>
ama saçma yani. Benim de mermim gitmesi lazım.
Aa, short geldi. Timing'e sokacağım ya.
Aa. Tek adam kalmamış mıydı lan?
S S. Kanka ooo oynadığınız oyunu sikeyim ya.
Vallahi ya.
Ne güzel bir açtım, verdiğiniz ele bak ya.
Oğlum niye gidip rushlıyorsunuz amına koyayım? Adamı da duymadım bir de.
Siz kaybetmek istiyorsunuz.
Evet estağfurullah.
Ben artı yüz kazanacaksın kanka.
Ya.
Ver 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 abi abi abi.
Ne?
Atacağım flash'ını attım.
Armor almadım.
Ne?
Armor almadım.
Bekle bir tane atacağım. Bekle bekle biterken bir tane atacağım.
Ne yapayım, bana ne? Sen vardın.
Attım bekle. Atlayınca git.
Ulan kendime bir aşadım, adam da kör olmuş. İkimiz de vuramadık birbirimizi ya.
Bir tanesi site'da kutunun yanında. Sol alt.
Ya armor almadım ya.
Bana bak ya.
Oo.
Helal.
Oğlum bu ne sıkıyor bana?
Çok iyi vursana C T'de.
Ama o güzelliğine bak ya.
Smoke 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 şeyde City'de smoke'ta.
Ananı alayım.
Smoke aldı.
Yapmayın yapmayın.
Bekle pikleme sakın ha.
Minik arkalıyor, minik arkalıyor.
Nereden vurdu beni? B'ye gitsene abi Eray, B'ye gitsene.
Aldı aldı.
Ya gerek bile yok
Gerek yok.
Bravo.
ya. Riske atmaya gerek var mı ya?
Eray bu senin işine yarar.
E tamam ayarlasınlar o zaman hadi.
Evet.
Ayarlasınlar Eray hadi.
Tamamdır, söylüyorum. İsteyen varsa yazsın.
Eray ve ekip yaz.
Ben Türkiye Spor. Girdim ben. Beboş.
B clear.
Aa burada.
Orospu çocuğu.
Solda minik solda şurada bir yerde galiba. Ananı bacını.
Ya rampa rushlamış.
Onunu sikeyim korktum.
Base'den geliyor biri.
Kanka şu B'ye gelsenize.
Birisi base'den geliyor, rampa rushladı.
Kanka bir canı çok az.
Bomba da ta anasının amında ya bir de.
Çok iyi.
Onun canı az minik. Ha.
Tamam.
Bekle flash atayım.
Diğeri base'de olabilir. Ya bombayı görmüştür o.
Kapıdan ara geceler.
Bravo man, bravo. Good job man.
Eray al dostum flash attım Eray. Ananı sikeyim.
A K aldım, oynarsın hızlıca.
Se, se, aa.
Ha, alakası yok. Adama mermi sıkın gitmedi.
Ama şeyde liselilere kıyak geçsin. Uyuyorlar erken ya.
Aynen öyle.
Hakan mal mal konuşma ya.
<laughs>
Bundan sonra saat yediye sabitliyoruz artık.
Ya salak salak konuşma.
Yok yok o yedi de o yedi çok.
Bak Eray yediden elim ayağım titredi, öldüm amına koyayım.
yedi.
Ya bu adam sağ sol sağ
Hayır Eray.
Kanka gidip ölürseniz gider beşte açarım yayın.
sol yapa yapa vuruyor. Hayır hayır tamam.
Round'u kazanalım.
Aa, ölmezsek ya.
<laughs>
Doktoru açar mısın peki?
Canat. Sasu.
Eray ben atsana.
İçeride içeride o.
Tamam adam uyanınca
Atlar mı?
Şimdi bak
bir gram işlemez.
Atlar midden gelir ha.
psikoloji kitabı okuyan bir insan olarak bu adam atlayacak buradan.
Yandı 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 yandı.
Rahat ol. Bak şimdi iyi izle. Atla yavrum. Hangi ulan hangi kitap bölümünü okuyamadım acaba ya?
Biz.
Ondan oldu galiba.
Bence şimdi C T'den gelecek benim psikoloji bilgime göre.
Yo yine hala burada.
Yok C T'den bak izle şimdi. Benim, benimki daha kaliteli. İngiltere kitabı benimki.
Ne alaka mal.
Burada. Bak atladı adam, gördünüz mü? Ha?
Ay gecikmeli ama seninki.
Bak ha, Türkçe kaynak, Türkçe kaynak gördün
Yapacak bir şey yok.
Okumuşum ama.
mü?
Hayır hayır okumuşum da.
Sadece.
Ulan Butterfly değilmiş.
Atacağım atacağım ben atacağım sen yürü.
Eray Ruby'yi versene, karambiti vereyim.
Smoke yokmuş. Smoke at bana öyle git.
Bak Dodge'da beyler duyuyorsunuz.
Amına koyayım ben smoke atana kadar hızlıca açtı ki zaten orayı.
Flash'ını sikeyim senin. Hiç gerek yoktu kanka o flash'a.
Ananı sikim nereden öldüm lan? Jungle'dan galiba beyler. Jungle jungle.
Kanka mark marketten geldi biri.
Quad.
Oğlum jungle'da bana vurdu adam bir tane, yardım edin lan.
O bombayı alın kurun.
Vuramıyorum, adam var.
Geldim ben geldim.
Kolpacı Eray yani nerede?
O adam Palas'tan falan gelebilir bak.
Tamam pompalıyım.
Yeri bilinmiyor. Arka gelecek o büyük ihtimalle. Psikoloji kitabı okudum. Buradan gelecek.
Yok kanka
Dur dur adamı çekeceğim dur dur.
Psikoloji kitabı.
jungle'da adam. Jungle jungle'da.
Ha.
Yanlış. Oğlum A W P mi bozdular bu oyunda amına koyayım?
C T'de mi?
Konektör yakın vardı. Konektör yakın.
Helal.
Bravo.
Of Eray ya.
Eline sağlık.
G G otuz dört vurdum ben daha ne yapayım?
Of ya. Kill aldı.
Ben bu Optim oynayacağım ya. Zıplaya zıplaya.
Bu ne ya?
YouTube bize abone olun. Bir de ne olur yorum yazın. Teşekkür ederiz.
Ne oldu?
Sağ olun. Yapın. Yapın. Destek.